Merhaba değerli seyirciler. Fotomaç Gazetesi Beşiktaş ile başlıyoruz. Hazin son demiş Fotomaç. C grubunda ilk 3 karşılaşmasını kaybeden Kartal, Portekiz'de olmak ya da olmamak maçına çıktı. Pjanic, Batshuayi, Vida, Rozier, N'Koudou gibi usta ayakları olmayan temsilcimiz güçlü rakibi karşısında fazla varlık gösteremedi. Gonçalves'in biri penaltıdan 2, Paulinho ve Sarabi'nin gollerine engel olamadık. 90'da Josef atıldı. Devler Ligi defterini kapatan ekibimiz Avrupa Ligi'ne gidebilmek için de son iki maçını kazanıp Dortmund'un Lizbon'a yenilmesini bekleyecek. Evet arkadaşlar, olmak ya da olmamak maçıydı. Evet ama bunu ne Sergen Hoca'da ne Beşiktaş'ta son final maçı havasını göremedik. Yani şöyle düşünün. Şampiyonlar Ligi maçınız var. Önemli bir maç. Başkanı olsun, Sergen Hoca olsun hala offside, Mehmet Topal'ın offside'dan attığı golü konuşuyor. Başkanı Galatasaray maçıyla ilgili konuşuyor. Yani bir türlü o havaya girememiş Beşiktaş. Bunun da sebeplerinden biri Sergen Hoca zaten Şampiyonlar Ligi'ni pes etmişti. Kafasından silmişti. Dortmund ve Ajax yenilgilerinden sonra olmayacağını anlamıştı. Ama şöyle bir şey var. Avrupa Ligi'ni niye hiç düşünmedi? Hani bunu verdiği röportajlarda da hissettirdiğiyle de bunu belli etti zaten. Sergen Hoca, yani ağır konuşmak istemiyorum ama Türkiye'ye aslında bir ihanet etti. Avrupa puanlarının ülkemize bu kadar etki edeceği maçlarda Avrupa Ligi, Şampiyonlar Ligi'nden puan alamazsın. Olur, anlarız. Ama Avrupa Ligi dişimize göre bir lig. Hani buradan alacağın puanlar ilerisi için çok önemli olacaktır. Hani diğer takımları geçtim. Diğer futbol takımlarını geçtim. Kendi takımı için de şöyle söyleyeyim. 2 yıl sonra şampiyon oldu mesela. Ya da bu sene şampiyon oldu. Birinci ön eleme oynayıp Şampiyonlar Ligi'ne gidecek. Hani bu kendi takımı için de bir sorun aslında. Elemelerden çıkabileceğini düşünmüyorum. Çünkü kulüp puanları da düşük olduğu için hep zorlu takımlar denk gelecektir takımlarımıza. Uzun bir süre Şampiyonlar Ligi göremeyebiliriz ülke olarak. Hani Türkiye ve diğer futbol takımlarını geçtim ama kendi takımına da bir ihanettir Avrupa Ligi'ni düşünmemek. Umarım son iki maç kaldı. Son iki maçı toparlar ve Fotomaç'ın da dediği gibi son iki maçını kazanıp Dortmund'un Lizbon'a yenilmesini bekleyeceğiz. Umarım Avrupa Ligi ışığını görürüz. Ancak ben Sergen Yalçın'da Hırs ve azim göremiyorum. Hani geçen seneki Sergen Yalçın'ı aratıyor. Çok formsuz olduğunu düşünüyorum Sergen Hoca'nın. Yani takımın formundan ziyade Sergen Hoca'nın formu bir yandan önemli. Yedek kulübesine baktığımızda o eski hırslı Sergen Yalçın'ı göremiyoruz. Hani bunun sebeplerinden biri de geçen sene yaşanmış olan şampiyonluğun bir doymuşluğu olabilir. Ya da biz olduk, tamam böyle de devam eder. Biz zaten geçen sene düşük kadroyla da yaptık. Bu sene bu kadroyla haydi haydi yaparız bir havası da oluşmuş olabilir. Ama Sergen Yalçın formu ve hırsı takımı etkiliyor. Futbolcular yedek kulübesine baktığında eminim o eski Sergen Yalçın'ı göremiyorlar. Maçta da geriye düştüğü maçlarda bu takıma yansıyor. Beşiktaş'ı böylelikle bitirelim. Fenerbahçe'ye geçelim. Fenerbahçe manşetlerinde ne diyor bakalım. Pereira için kritik sınav. Son 6 maçta bir galibiyet alabilen Vitor Pereira'nın Fenerbahçe'deki geleceği tartışılıyor. Portekizli çalıştırıcı bu akşam karşılaşma kader niteliğinde. Yönetimin son bir kredi açtığı tecrübeli hocanın Royal Antwerp ve ligdeki Kayserispor karşılaşmalarından galibiyetle ayrılması halinde milli arada yolların ayrılabileceği konuşuluyor. Evet, Pereira için kritik bir hafta ki bence hem Fenerbahçe hem ülke için de kritik bir hafta bizi bekliyor. Fenerbahçe'nin mutlak kazanması gerekiyor. Hem kendi iddiasını devam ettirmesi için hem de 19. sırada olduğumuz ülke puanının 15. sıraya gelmesi gerekiyor ki şu an 5 takımla Avrupa'ya başlıyoruz. Ama eğer 15. sıradan geride kalırsak 4 takımla Avrupa kupalarına devam edeceğiz bir sonraki sene. Gerçekten hem Pereira için hem ülke futbolu için hem Fenerbahçe için kritik bir maç. Mutlak galibiyet alması gerekiyor Fenerbahçe'nin. <clears throat> Ki ben alabileceğini düşünüyorum. Hani Antwerp Fenerbahçe'ye ayrılığında bir takım değil. Eğer dış etkenlerden uzak kafasını sahaya vermiş bir Fenerbahçe bu maçı rahatlıkla alacaktır. Biraz dış etkenlerden kopması gerekiyor. Ali Koç'un buna izin vermesi gerekiyor. Takımı artık dış etkenlere değil saha içine odaklaması gerekiyor. Başaracaktır Fenerbahçe. Ama <clears throat> Fenerbahçe başaracaktır ama galip gelse de bence bu Fenerbahçe için, Ali Koç için yeterli olmayacak. Biraz iyi oyun da gerekiyor Fenerbahçe için.
Hoca değişikliği konuları yazılıyor, çiziliyor Fenerbahçe'de. Şimdi şöyle, Ali Koç'a dikkat ettiğimizde hoca tercihlerinde genelde Aziz Yıldırım'ın çalıştığı eski hocaları seçti. Ersun Yanal olsun, Victor Pereira olsun. Bence Emre Belözoğlu'nu da buna sayabiliriz. Aziz Yıldırım döneminde gelmişti Emre Belözoğlu futbolcu olarak ama teknik direktör olarak Ali Koç dönemine denk geldi. Eğer Aziz Yıldırım'ın eskilerinden devam edecekse yerli hoca olarak Aykut Kocaman'ı tekrar Fenerbahçe'de görme şansımız var. Ali Koç'un ilk tercihlerinden biri olabilir. Eğer yine eski ama yabancı hoca düşünecekse de Daum söz konusu olabilir. Bunlar Ali Koç'un planlarının içerisinde var, biliyoruz. Eğer Ali Koç denenmişi denemeyip yeni bir maceraya atılacaksa da yerli olarak Şenol Hoca ihtimali konuşuluyor. Şenol Hoca Fenerbahçe birlikteliği sağlıklı gerçekleşir mi? Bilinmez. Şenol Hoca Fenerbahçe'yi kabul eder mi? Bence güzel bir birliktelik olur. Fenerbahçe'nin istediği o büyük takım oyunu sahada gerçekleşir. Ama dediğim gibi Şenol Hoca ile Fenerbahçe arasında gerçekleşen olaylardan dolayı hani iki tarafta tükürdüğünü yalar mı bilemeyiz. Yerli hoca olarak Şenol Hoca akıllara geliyor. Yabancı hoca ise Karagümrük'ün hocası Farioli konuşuluyor. Farioli Alanya'da yardımcı hocalık yaptı. Başarılı. Karagümrük'te şu an başarılı. Okey. Sıkıntı yok ama hani büyük takım çalıştırabilecek seviyede mi? Görmemiz gerekir. Ama bunu Fenerbahçe'nin artık kumar oynayacak bir gücü daha kaldı mı? Hani bu önemli olan. Hani Erol Bulut'ta oynadın. Emre Belözoğlu'nda oynadın. Philip Cocu'da oynadın. Hani hep bir kumar, hep bir denendi. Olmadı. Artık başarıya aç bir taraftar bunu kabul eder mi? Beklemeye hazır mı? Göreceğiz. Ancak şöyle bir sıkıntı var. Hani manşetlerde olsun, konuşulanlarda olsun Fenerbahçe için hani orta yaşlı ya da yaşlı bir Kurt Hoca ismi geçmiyor. Hani bu düşündürücü olan. Çünkü Ali Koç denedi, konuştu, görüşmeler yaptı. Bir türlü istediği seviyede bir teknik direktörü getiremedi.
Şu an artık medyada da konuşulmuyor. Hani bu gerçekten üzücü ve düşündürücü. Galatasaray ile devam etmek istiyorum. Galatasaray'dan ziyade geçen şöyle bir görüş aklıma geldi. Marcao milli takım, Türkiye milli takım ihtimali var. Şöyle, Marcao hiçbir milli takımda oynamamış. Genç milli takımlarda da oynamamış. Şu an Türkiye'de bulunduğu yıl 3 yılı geçmek üzere. Hani Marcao ikna edilebilirse Türk vatandaşlığına geçip Türk milli takımında oynayabilir. Bence Marcao'yu kaptırmamak gerekiyor. Öyle bir ihtimal Marco Aurelio'da da olmuştu. Ha, Marcao'da da olabilir. Şu an Türkiye milli takımındaki eksik bölgeler için devşirme oyuncular kullanılabilir. Marcao da bunlardan bir tanesi. Marcao eğer Türkiye milli takımında oynarsa bu bütün taktiğimizi değiştirecektir ve ileriye daha çabuk çıkmamızı sağlayacaktır. <clears throat> Hücum oyuncularımızın bile değişimini sağlar Marcao. Bu bence düşünülmeli. Marcao ikna edilmeli. Yani Brezilya milli takımı da konuşuluyor. <clears throat> Portekiz milli takımı da konuşuluyor. Ancak Portekiz'de oynama şansı yok. Marcao'nun Portekiz vatandaşlığı yok. O yüzden Brezilya tek tercihi. Ama Brezilya içinde o kadar çok oyuncu havuzu var ki Marcao'ya sıra gelir mi? Bence Marcao Türk vatandaşlığına geçmek için ikna edilebilir. Buradan da milli takıma çağrılabilir. Şimdi burada size sormak istiyorum. Marcao'yu Türkiye milli formasıyla görmek ister misiniz? Bunu cevabı yorumlara yazın. Bir sonraki yayında tek tek ne cevaplar verilmiş paylaşacağız. Trabzonspor manşetleriyle devam edelim. Abdullah Avcı Beşiktaş maçının planlarını 3 madde üzerine kuruyor. Hızlı oyna, pas yap ve kaleni savun. Geçen sezon deplasmanda yendiği rakibine özel önlem almayı düşünmeyen Avcı'nın Trabzonspor'u Beşiktaş karşısında hızlı hücum, pas oyunu ve takım savunması prensiplerini ön planda tutacak. Yani Trabzonspor kendi oyununu oynamaya devam edecek. Özel bir önlem almayacak. Trabzonspor Beşiktaş maçı var bildiğiniz gibi hafta sonu. Trabzonspor için şu önemli derbide Bakasetas'ın formu. Bakasetas sakatlığı var ancak derbiye yetiştirilmeye çalışılıyor. Eğer Bakasetas oynayacaksa oynaması da yetmiyor. Hani Bakasetas'ın sahada olup iyi oynaması da gerekiyor derbi için. O önemli. Bakasetas'ın formu önemli Trabzonspor için. Eğer Bakasetas sahalara yine bıraktığı gibi dönerse Trabzonspor maça 1-0 önde başlar. Çünkü Bakasetas Oyunun kilit olduğu, 0-0 giden, sıkışan oyunlarda bir hareketiyle maçı değiştirebilir. Uzaktan şutu olur, asistleriyle olur. Her an o kilidi açabilir potansiyele sahip bir oyuncu. Trabzonspor için Bakasetas'ın formu önemli. Bir yandan Hamsik'in formu da önemli. Hamsik de çok önemli bir oyuncu Trabzonspor için. Abdullah Avcı ligin ilk yarılarını lider bitirmeye alışkın bir teknik direktör. Ancak ikinci yarılarda bir o kadar tepe taklak olabilen bir teknik direktör. Bunu Trabzonspor'la değişebilecek mi göreceğiz. Abdullah Avcı'ya Beşiktaş'a gitmesi yarar göstermiş gibi duruyor. Büyük takım çalıştırmanın, işte taraftar baskısının o tecrübesini tattı. Şimdi Trabzonspor'da bunun meyvelerini topluyor. Yayınımızı burada bitiriyoruz arkadaşlar. Tüm takımlarımıza Avrupa'da başarılar dileriz. Salı günü görüşürüz. Abone olmayı unutmayın.